Oyuncular Sokağı T R kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe. Bugün e, hiç uzatmadan devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hiçbir şey <laughs> devam etmiyoruz aslında. Şey yapacağız sizlerle. Çekeceğiz. E, şunu. T R nokta akinator nokta mobil. <clears throat> Şimdi bu karakter biliyor. Bildiğiniz gibi. Bildiğimiz gibi. Bildiği gibi. <clears throat> Sesim biraz çok kötü. Şimdi karakter seçeceğiz ve bulduracağız. Kim olabilir? Kim olabilir? Ajda Pekkan. Evet, bayan. Şarkıcı. Hayır. Evet. Hayır. Hayvanlarla alakalı bir rumuzu, rumuzu var mı? Yok. Rumuz. Ay. Yok. Dört harf. Labirent. Herhalde evet. Kızı hayır. Çok mu kaslı? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum oğlum. Şarkıcı. Şarkıcı. Arkadaşlar bulamadı diyeceğim. Bu nasıl buldun lan sen? Allah helal olsun. Şimdi domatesi bulduracağız. Ee, ciddiyim bu arada. Domatesi bulsun. Benim o kadar buluyor Ajda Pekkan'ı. Domates bulsun. Hayır, domates Türk. Bilmiyorum. Yok. Evet. Erkek. Erkek değil. Şarkıcı da değil. Bir insan. Yok insan. Yok insan da değil herhalde. Bacaklar falan yok ama yok. Doğma evet. Yok. İki gözümü var. Doğma domates. Hayır. Hayır. Sesi kontralto mu? Çok mu ünlü? Herhalde. Yiyecek, evet yiyecek zaten zeki. Hayır zeki değil. Daha önce hiçbiriyle ilişki yaşadı mı? Evet, salatalıkla birlikte bir ilişki yaşadı. Salatalık çıkma teklif etti ona.
İnternet hayır. Buz ile bir bağlantısı yok. Evet. B ile. Cüce. Bulamadı ya. Bulamadı ya. Deodorant. Aa, bir yerden yaklaştı ama. Deodorant hayır. Bebek. Bak. Arkadaşlar alt ettim. Ben kazandım. Devam edelim hadi bakalım. Gerizekalı. Bulursun sen benim domatesimi. Lambada mı? <coughs> Hayır. Doma. Yok. Hayır. Tanga açma. Adından içinde, adının içinde. Domates yok. Yok yok yok. Domates. Hmm, yok. Bacakları da yok. Bitkilerle ilişkisi var. Bir meyve. Herhalde. Bir bitki herhalde. Seni öldürmek ister. Hayır. Evet evet kırmızı. İnşallah domates evet. Hayır. Bakalım. Elma. Hayır. Hayır. Devam edelim. Devam edelim. Sen domatesi bulamayacaksın. Dünyalı mı? Evet. Yeşil renkte mi? Herhalde. Yeşil mi? Hayır. İspanyol kökenli mi? Yok. Yaşıyor mu? Yok. Bakayım. Evet yaşıyor. Sıfırlı bir hayır. Domates. Evet. Hayır. Bekle bekle. Domates. Evet. Hayır. Başarılı biri mi? Çikolata fabrikası var mı? Charlie. Charlie'nin çikolata fabrikasından bir şeyler alıyor. Hayır yok. Charlie'nin Charlie'yi tutmadım ben. Do. Ma. T. E. S. Evet yedi harfli evet. Beyaz mı? Yok. Altı harfli mi? Bak domates. D. O. M. A. T. E. S. Hayır. Ş harfi. Domates. Evet. Evet buldu sonunda. Evet. Harikasın. Harikasın domates. Harikasın. Mükemmelsin. Tamam. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız, daha fazla Akinator videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.